Hadislerde tüm dünyaya hükmetmiş oldukları bildirilen Hazreti Süleyman ve Hazreti Zülkarneyn çok güçlü birer orduya sahiplerdi. Kur'an'da bildirildiği gibi Allah, Hazreti Süleyman'a zorlu savaşlar esnasında askerlerini olumsuz etkilerden koruması için madeni giyim sanatını öğretmiştir. Bu ilimle yapılan zırhlar, miğferler ve çeşitli araçlar onun güçlü ordusunu daha da yenilmez hale getirmiştir. Hazreti Süleyman'ın ordusuna hiçbir ülke karşı koyamamış, bu güçlü orduyla karşılaşanlar bu vesileyle İslam ahlakını öğrenip kabul etmişlerdir. Allah, Hazreti Zülkarneyn'e de aynı Hazreti Süleyman'a olduğu gibi yeryüzünde sapasağlam bir iktidar vermiştir. Hazreti Zülkarneyn bu gücü sayesinde doğudan batıya büyük bir coğrafyaya hakim olmuş, nizam vermiş bir liderdir. Ayrıca Kur'an'da haber verildiğine göre Hazreti Zülkarneyn yeryüzünde bozgunculuğu ve fitneyi önleyen bir kişi olarak da tanınmaktadır. Bu nedenle de zor durumda olan, iç karışıklıklar yaşayan veya dışarıdan baskı gören devletler ondan yardım istemektedirler. Hazreti Zülkarneyn'in hem batı tarafında hem de doğu tarafında böyle büyük saygı görmesi ve etkili olması onun dünyaya hakim bir devletin başında olduğunun göstergesidir. En doğrusunu Allah bilir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bazı hadislerinde Hazreti Mehdi dönemi Hazreti Süleyman ve Hazreti Zülkarneyn'in dünya hakimiyetlerine benzetilerek tarif edilmiştir. Hadislerde bildirildiğine göre bugüne kadar Müslümanlardan yeryüzüne hakim olan iki mübarek zat Hazreti Zülkarneyn ve Hazreti Süleyman'dır. Allah'ın izniyle dünyaya İslam ahlakını hakim kılacak üçüncü Müslüman şahıs ise hadisi şerifte haber verilen Hazreti Mehdi'dir. Büyük İslam alimi İmam Rabbani eserlerinde bu konuyu şöyle bildirmektedir.
Tüm olarak yeryüzünün meliki dört tanedir. Onların ikisi müminlerden, ikisi de kafirlerdendir. Zülkarneyn ve Süleyman müminlerdendir. Nemrut ve Buhtunnasırsa kafirlerdendir. Yere beşinci olarak Ehli Beytimden biri sahip olacaktır. Yani Mehdi.
Altın Çağ, insanların akın akın Müslüman olacakları, inkarcı ideolojilerin yeryüzünden silineceği bir dönem, din ahlakının Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dönemindeki şekliyle dünya çapında yaşanacağı bir dönem olacaktır. Hazreti Mehdi'nin dünyaya hakim olması hadislerde şöyle haber verilmektedir. Mehdi bütün dünyaya malik olacaktır. Mehdi, doğu ile batı arasındaki her yeri fetheder.